Değerli Aks TV izleyenleri, bugün sizlere Samsun'dan bir kadın Şehnaz Dereli'nin hayatını anlatmak istiyoruz. Şehnaz Dereli 1975 yılında Samsun'da doğdu. İlkokulu 23 Nisan İlköğretim Okulu'nda okuduktan sonra orta ve lise öğrenimini Özel Samsun Koleji'nde tamamladı. 1997 yılında Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünden mezun oldu. Mezuniyetinin ardından memleketi Samsun'a dönen Dereli, o yıllarda Samsun'da mesleğini yapabileceğin bir alanın yok diyenlere cevap verememekle birlikte bu işi yapmanın heyecanıyla hep arayış içinde oldu. Bu arayış onun 1997 yılında Samsun'da yayın yapan yerel bir televizyona haber müdürü olmasını sağladı. Yerel televizyonda haber müdürlüğü olarak başladığı iş yaşantısına yine Samsun'da bulunan İstanbul merkezli bir bölgesel televizyonda program yapımcısı ve haber muhabiri olarak devam etti. Dereli, 1999 yılında Samsun Ticaret ve Sanayi Odası'nda basın ve halkla ilişkiler müdürü olarak görev aldı. 2002 yılında evlenen Şehnaz Dereli, Arda ve Defne adında iki çocuk annesi olmuştur. Halen Samsun Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki görevine devam etmektedir. Resim ve yogayı seven Şehnaz Dereli, tarihe karşı oldukça ilgi beslerken tasavvuf felsefesinin de hayatının ışığı olduğunu düşünmektedir.
Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yepyeni bir konukla beraberiz. Bugün Şehnaz Dereli hanımefendinin konuğuyuz. Kendisi Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Basın ve Halkla İlişkiler Müdürü. Merhaba Şehnaz Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aslında sizin karşınızda bu işi yapmak benim için çok sağlıklı değil.
Estağfurullah.
Burada bu işin ehli sizsiniz. Basın, yayın ve halkla ilişkileri siz okumuşsunuz. Bugün biz sizin ziyaretinize geldik. Kime niyet, kime kısmet diyelim. Nasılsınız?
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
İyisiniz?
Siz de iyisiniz.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi aslında Samsunlular yakından tanıyorlardır. Bir de tanımayanlar için sizi sizden dinleyelim.
Tabii ki ben 1975 Samsun doğumluyum. Samsun, Özel Samsun Koleji'ni bitirdim. Oradan Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünden mezun oldum 97 yılında. Mezun oldum, Samsun'a döndüm. Ailemin isteği doğrultusunda duygusal nedenlerle. Çünkü herkes döndüğümde bana şu soruyu sordu. Sen burada ne yapacaksın? Çünkü o bitirdiğim bölüm itibariyle İstanbul'da olmam gerektiği gibi bir kanı vardı herkeste. Ben de öyle düşünüyordum açıkçası.
Ama Samsun'a döndüm. İşte kısmet bugünlere kadar Samsun'da hem sevdiğim işimi yaparak geliyor olmak oldu. Hem de güzel bir ailem var burada. Sevdiklerimle birlikteyim. O yüzden memnunum Samsun'da olmaktan.
Biz böyle ziyaretine gittiğimiz pek çok hanımefendiden, böyle dışarıda okuyup Samsun'a dönmüş hanımefendinin ailelerinin isteğiyle buraya döndüğüne rastlıyoruz. Yani bu ilk değil, bu benim dikkatimi de çekiyor. Ben bile aslında o gruba dahilim. Dışarıda okuyup o sevdayla, orada kalma sevdasıyla mezuniyet sonrası ısrarcı olup sonra da ailesinin isteği doğrultusunda buraya dönenlerden biri de benim. Sizi çok iyi anlıyorum. Ama sizin tabii ki eğitiminiz anlamıyla ilk bakışta Samsun'da çalışma sahası bu anlamda belki doyurucu, tatminkar olmayabilir diye düşünülebilir ama anladığım kadarıyla şu anda durumdan son derece memnunsunuz.
Tabii açıkçası öyle ama bu biraz hayattan ne anladığınızla ilgili bir durum. Ben Samsun'a geldiğimde bir yerel televizyona staj yapmak üzere gittim. Burada staj yapabilir miyim dedim. İşte bu işin üniversitesini okudum. Bir staj belgesi lazım bana. Staj ne demek? Gel haber müdürü ol dediler bana. Ben ki ama ben hiçbir şey bilmiyorum.
Mezuniyet sonrası değil mi?
Tabii yeni mezunum. Hani hiçbir pratiğim yok.
Hı hı.
Olsun olsun sen gel haber müdürü ol dediler bana. Ben haber müdürü oldum birden. Tabii yani teorikte ne yaptığını çok iyi biliyorum haber müdürünün ama pratikte nedir hiç bilmiyorum. 21 yaşındayım. İşte bir sürü şey okudum. Dosyalar karıştırdım. Haber nasıl yazılır, bir haber müdürü ne yapar gibi. Ama çok güzel işler yaptık orada. Sağ olsun o dönem o televizyondaki arkadaşlar da çok fırsat verdiler. Böylece Samsun'da hiç düşünmediğim halde sadece staj yapma dönemi olarak gördüğüm halde orada işe başladım. Sonra burada bir bölgesel kanal kuruldu. Son derece profesyonel bir kanaldı. Orada muhabir spiker olarak çalıştım. Orada çalışırken de tabii kurumlarla diyalog halinde oluyorsunuz. Ticaret ve Sanayi Odası'nın o dönemki başkanı rahmetli Adnan Sakoğlu ile tanıştım. O da şeyden çok müzdaripti. Basın sektöründe yer alan arkadaşlarımızın birçoğu tabii bu mesleği geçici olarak görmüşler. Hiçbiri bu işin eğitimini almamış ve onu hep yanlış anlamışlar. Bana dedi ki ya ben basınla ilişkilerimi düzgün tutamıyorum. Sen bana bu konuda yardımcı olur musun dedi ve onun teklifiyle burada işe başladım. O gün bugündür de buradayım. 13 yılımı tamamladım.
13 yıldır.
Hı hı.
Gelelim aile yaşantısına. Burada 13 yıldır bilfiil çalışıyorsunuz. Anladığım kadarıyla 9-5 arası değil mi?
Evet.
9-5 arası sonrasında da bir eşsiniz, bir annesiniz.
Evet.
O işler nasıl gidiyor? Yani eve yorgun mu düşüyorsunuz? Eve iş götürüyor musunuz?
Eve iş özellikle önceden çok götürüyordum. Bu bekarken tabii daha çok oluyordu ama evlendikten sonra artık tamamen ikiye bölünüyorsunuz. Evet, sabah 8.30'da burada mesaiye başlıyorsunuz. Akşam 5.30'a kadar ciddi bir yoğunlukla çalışıyorsunuz ama 5.30'da eve girdiğinizde bir annesiniz her şeyden önce. Daha kapıdan içeriye girer girmez üzerinize atlayan iki tane çocuğunuz var. İşte biri anne matematikte şu soruyu yapamadım diyor, öbürü memem nerede diyor. Daha çok küçük çünkü.
Allah bağışlasın.
Amin, sağ olun. Dolayısıyla bambaşka bir dünyaya geçiyorsunuz. Zor mu? Yani hayır, zor değil. Çünkü işimi çok seviyorum ama anneliği de çok seviyorum. Ev hanımlığını da çok seviyorum. Yani tabii evde bana yardımcı olanlar var ama özellikle yemeğimi kendim yapıyorum. İşte saat 5.30'dan sonra çocuklarıma bizzat kendim ilgileniyorum. Oğlumun dersleriyle, kızımın oyunuyla. Bu konuda ama eşimin de büyük fedakarlıkları var, sağ olsun. O da bana destek oluyor.
Gelelim bir de dostlara. İşin dostlar kısmı da var.
Evet.
Dost seçiminizde neye dikkat ediyorsunuz? Çok dostunuz var mı? İlişkileriniz nasıl yürür? Ne sıklıkta görüşürsünüz?
Çok klişe bir laf vardır ama ben bunu çok seviyorum. Çok arkadaşım var ama çok az dostum var diye. Ben arkadaşlıklar ve dostluklar konusunda biraz muhafazakar bir insanım. Yani tabii ki insanlara önce güvenerek başlarım ben. Hiç şüpheyle bakmadım şimdiye kadar hiç kimseye. Önce güvenerek başlarım. Güvenim zedelendiği zaman çok üzülürüm ama güvenmeden de arkadaşlık kuramam. Mümkün değil. Benim fıtratımda yok. Çok tabii ki arkadaşım var ama dostum diyebileceğim çevremdeki insanlar benim çok uzun zamandır hayatımda olan insanlar. Onlarla tabii çok sık görüşüyorum. Kardeşim diyebileceğim kadar yakın olan dostlarım var gerçekten. Tabii onlar da en az ailem kadar önemli benim için.
Dost dediniz, çok az dostunuz olduğunuzu söylediniz ama o çok az dosta aradığınız özellikler nedir? Yani dost edinmişken nedir onlardaki o özel?
Ya ben biraz herhalde zor bir insanım diye düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden de yorarım biraz dostlarımı. Bir kere çok aranmayı isterim. Ben de ararım dostlarımı.
Evet.
İyi günde ve kötü günde hep yanımda olmalarını arzu ederim. Gözüm hep arar onları.
Bu öyledir değil mi? Yani hep arayan taraf olmak insanı bir müddet sonra yani pes ettirir diye düşünüyorum ben. Yani o sabır.
Şimdi yavaş yavaş artık bunu aşmaya başladım.
Eğer siz birini gerçekten dost olarak kalbinize yerleştirdiyseniz o hesapları yapmamalısınız aslında.
Şunu merak ediyorum. Bir çocukluk, genç kızlık, eğitim yaşantısı geçirdiniz. 13 yıldır da bu çatı altında çalışıyorsunuz. Böyle küçüklüğünüze dair hatırınızda kalan, unutamadığınız bir anınız var mı? Ya da iş yaşantısında bizlerle paylaşabileceğiniz?
Benim üniversite yıllarında bir anım var.
Hı hı.
Bunu bu arada çok sık tekrarladım. O yüzden de herhalde hafızamda olduğu için size de anlatayım.
Buyurun. <laughs>
Tabii İstanbul'a 18 yaşında üniversiteyi kazanıp gidiyorsunuz. Samsun'a yetişen bir insan için İstanbul çok ayrı bir dünya. Belki hayatınızda hiç ünlü görmemişsiniz. Bunlar sizin için o zaman çok önemli şeyler.
Hı hı.
Tesadüf bu ya, benim üniversiteyi kazandığım yıl Uzay Heparı adında bir şarkıcı vardı, hatırlar mısınız?
Evet, rahmetli.
O rahmetli oldu.
Evet.
Bir kaza geçirdi.
Evet.
Ben de Nişantaşı'nda bir yerde mağazadayım. Bir radyo anonsunda duydum kendisinin öldüğünü. İşte cenazesi Teşvikiye Camii'nden kalkacak yarın şu saatte dediler. Dedim ki ben bu cenazeye giderim.
Evet.
Oraya kim bilir kimler gelecek.
Ya gelecek.
<laughs> Ben şimdi tabii vaktinden erken gitmişim biraz o cenazeye.
Hı hı.
Uzay Heparı'nın naaşı o musalla taşında, etrafında kimse yok.
Hı hı.
Ben tabutun başında,
Siz. <laughs>
çünkü en önce giden benim.
Kedi
<laughs> Cenaze sahibi gibi.
gibi, evet.
Her gelen ünlü de bana başsağlığı veriyor.
Ciddi misin?
<laughs>
<laughs> Aslında tam istediğinizin merkezine düşmüşsün.
Kesinlikle öyle. Ben de hiç bozuntuya vermiyorum ama.
Evet.
Başınız sağ olsun diyenlere dostlar sağ olsun diyorum.
Sağ ol.
<laughs> O benim hiç unutamadığım, bugün de hala çok gülerek hatırladığım anılarımdan bir tanesidir.
<laughs> Marmara Üniversitesi mezunuydunuz.
Evet.
Fakültede anladığım kadarıyla oradaydı değil mi? Nişantaşı'nda.
Nişantaşı'nda, evet.
Sınıfınızda hiç ünlü sınıf arkadaşınız var mıydı? Mutlaka vardır.
Evet, arkadaşlarımız, İstanbul'da kalan arkadaşlarımızın birçoğu çeşitli kanallarda. Şimdi mesela NTV'de haber spikeri olan bir arkadaşım var.
Hı hı.
Akademik kariyer yapan arkadaşlarımız var. Şimdi bu jeneriklerden görüyorum ben, birçoğunu hatırlıyorum isimlerini. Tabii çok televizyon dünyasında olan arkadaşım var.
Çok keyifli bir sohbetti Şehnaz Hanım.
Benim için de çok teşekkür ederim.
Artık programımızın son dakikalarına geliyoruz. Böyle toplumda, siyasi alanda, bürokratik alanda, ticari alanda var olmak isteyen hanımefendilere bu ekranlardan sizin aracılığınızla sizin vereceğiniz tavsiyeleri ben iletmek isterim.
Kadın olsun erkek olsun ama özellikle kadınlar için benim söylemek istediğim şey şu ki lütfen kendinize zaman ayırın ve kendinizi eğitin. Bu hayatta öğrenecek o kadar çok şey var ki Zaten bizim dinimiz de aslında onu emrediyor ya, bir günü diğer gününe eşit olan ziyandadır diye. Her gün yeni bir şeyler katmamız lazım kendimize. O zaman ticaret yapıyorsanız da daha başarılı olursunuz, siyaset yapıyorsanız da daha başarılı olursunuz, bürokrasinin içindeyseniz de daha başarılı olursunuz. Bu mesleğinizle ilgili de olabilir, özel hayatınızla ilgili de olabilir ve yaptığınız her şeyin içine lütfen sevgi katın.
Katın diyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İnanıyorum izleyenler de aynı keyfi almışlardır.
Çok mersi.
Ben size sevdiklerinizle sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ömür diliyorum. Başarılarınız da katmerlensin inşallah.
Ben de son sözü siz söylediniz ama ben tekrar siz kapatabilirsiniz.
Tabii ki buyurun.
Özür dileyerek. Sizi tanımaktan ve bu sohbeti yapmaktan inanın çok keyif aldım.
Estağfurullah.
Ben böyle başarılı bayanları gördükçe çok gurur duyuyorum. Bu gururu sizde de yaşadım. Onun için de teşekkür ediyorum size.
Çok teşekkür ederim. O gurur bana ait diyorum ben de.
Aks TV'de özellikle bayan eli değdikten sonra çok daha güzel işler yapıyor. O yüzden Aks TV ailesine de çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Buradan kastettiğimiz elinde Sayın Nurver Şahin'e ait olduğunu da gönderelim.
Evet, sevgilerimizi gönderelim kendisine.
Çok teşekkürler tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Değerli izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Gelecek hafta bir başka başarı hikayesinde başarılı hanımefendinin mekanında olmak dileğiyle görüşene kadar sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın diyoruz.